Duygu Hanım nerede? Ne zaman gelir?
İçeride hazırlanıyor, şimdi gelir.
Benim arkadaşım Duygu Hanım.
Günaydın herkese. Çok bekletmedim değil mi Yiğit'ciğim?
Hiç acelem yok.
<laughs> O zaman seni biraz havaya sokalım. Müzik rahatsız etmez herhalde. Zaten ona kadar saydığında hiçbir şey duymayacaksın. Arkadaşlar hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman şu fazlalığı alalım da rahatla, değil mi? Korkacak, e, telaşlanacak hiçbir şey yok. Şimdi kendini mutlu, huzurlu hissettiğin bir yerde hayal et, sevdiklerinle ve saymaya başla.
Bir, iki.
Gel. Gel. Volkan al. Yusuf al. Al bakalım. Sula bakalım babam. Oh oh. Al sen de bunu.
Yusuf, Volkan.
Yüzüne. Annesi gel gel.
Bak kim geldi. Heh? Aytaç burada. Şunu tutar mısın? Ne yapıyorsun oğlum? Gel Yusuf'um gel. Kurban olayım Yusuf gel buraya. Çok seviyorum oğlum gel. Gel.
Al.
Şuradan kesmeye ne dersiniz?
Delirdin mi Selen Hanım? Beyin sapına zarar verebiliriz.
Sizin öneriniz nedir Erol Bey? Sinir uçlarını deyip hastayı zor durumda bırakmak mı?
Ben sizi buraya yardıma çağırdım. Siz karı koca gibi kavga ediyorsunuz.
Çaresizlikten.
Kapatmaktan başka çaremiz yok.
Tümörü orada mı bırakacağız? Hastanın şansı ne olacak? Sizin mucizelere inancınız kalmadı mı hiç?
Kapatın Duygu Hanım. Yapacak bir şey yok.
Tamam Selen Hanım. Siz çıkabilirsiniz. Gerisini biz hallederiz.
Duygu Hanım, siz bu kadar kolay pes etmezdiniz. Bu kadar çabuk vazgeçmezdiniz.
Pes ettiğimi kim söyledi? Kanama başladı.
Durumu kötüye gidiyor.
Şimdi değil.
Biraz daha dayan Yiğit, olacak.
Hastayı kaybediyoruz.
Şimdi değil Yiğit. Şimdi değil. Dayan Yiğit. Dayan. Biraz daha hadi. Biraz daha dayan.
Adam veremez diye tam öyle.
Aa, lütfen ama.
Ay, hayatım yani daha iki aylık hamileyim.
Hayatım. Ya olsun, sancı falan yok değil mi?
Ay, Gazi'cim karnım bile belli olmadı daha.
Ya öyle deme ama şimdi benim çocuğum erken doğumu yanlış anladıysa. Ya ikinci ayda doğmaya çalışırsa?
Şiştim Gazi. Yemin ediyorum şiştim yani.
E onu biliyoruz. Başka bir şey söyle istersen ama. He karıcığım.
Kocacığım.
Serkan nasıl?
Hayatım erkek olacağını nereden biliyorsun? Belki kız olur.
E kız olursa Serkancık.
Gelin damat nerede?
Gelirler gelirler gel. Aa.
Oğlum şunu takıyorsun madem papyonu, doğru düzgün tak ya. Şey olacak bu, böyle yere paralel olacak, dik ya da çapraz değil.
Oldu mu?
Oldu. Dokunma.
Abi hayatımda iki kere şu özgür ruhumdan ödün verdim. İkisi de burada. Tuna kaçmaz değil mi?
Yok kaçmaz da bana bak. Şş. Bu Gazi Bey bize böyle bir değişik mi bakıyor lan? Ha? Şey olmasın bu, ofisten ayrıldık da kendimize böyle mükemmel bir şirket kurduk diye bize kıl mı oldu bu, ne oldu?
Yo. Bana ortaklık bile teklif etti.
Ne diyorsun ya?
Ha vallahi. Ben dedim ki, abi dedim benim başka bir ortağım daha var.
Ha.
Böyle olmaz dedim. Ayrıca dedim biz daha da büyüyeceğiz ve Flamingo'yu alacağız dedim yani.
Uf kardeşim, bu çok talihsiz bir espri olmuş Gazi Bey açısından.
Anlamamış mıdır? Şaka oldu.
Anlamıştır ya.
Anlamıştır ya.
Allah! Geldi gönlümün efendisi.
Ee, yalnız Gönlünün efendisinin yanında biri var.
Yok oğlum, o kuzeni falandır ya.
Moruk elini tutuyor ya. En iyi ihtimal oğludur.
Saçma sapan konuşma. Of be. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün kendimizi kötü haberlere alıştıralım kardeşim. Ay ben sana kardeşim dedim değil mi?
Kardeşim. Ben de seni seviyorum ya. Gel buraya gel. Çıkıyor muyuz yani eve?
Ee, sen de e, hemen cılkını çıkartma.
Ha?
Vay damat yakıyorsun.
Yok be, bu saç bir garip oldu. Kuşağı falan taktık da erken bitecek. Kesin.
Hiç söylenme. Bugünler için çok mücadele ettin.
Doğru, evet ettim.
E, tanıştırayım. <laughs> İlker, Tuna.
Çok memnun oldum.
Memnun oldum.
Bahsetmiştim İlker'den sana, ilkokul arkadaşım.
Ha evet ya. Ya bu ilkokul arkadaşlıklarının sonradan sevgiliye dönüşmesi iyi bir şey galiba ya. Neticede birbirinizin çocukluğunu biliyorsunuz değil mi?
Evet. İşte okulun pilav günüydü. Bir araya geldik. Sohbet, muhabbet ama o sırada aslına bakarsan İlker eşinden yeni boşanmıştı. Sonra işte.
Birbirinizi teselli ettiniz o halde.
Biraz öyle oldu evet.
İyi olmuş.
E, gelin nerede? Naz mı yapıyor?
Yok canım ya, biz mütabığız aslında bu işi erken bitirme konusunda ama. İyi insan. Hatta gördüğüm en iyilerinden biri.
Ben gelinliği kiraladım. Üstüme olsun diye de sağından solundan iğneledim, çaktırma.
Bakayım. Bir şey söyleyeyim mi? Bence çok iyi. Yani bayağı efsane. İğneli miğneli. Yani bu bayağı iyi.
Ama patlayacak birazdan. İçelim mi yavaş yavaş?
Şey...
Bir de bir şey soracağım. Deniz nerede?
Ya Deniz bugünlerde biraz kötü günler geçiriyor ya. Ama o yetişir, tam zamanında yetişir. Her zaman öyle yapıyor yani. Arkadaşlar hadi şey yapalım abi, gidelim artık. Adamı falan çağıralım. Hadi inceden. Hadi. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şöyle bir durum var. İki evliliğe ben şahitlik ettim. Biri boşandı, biri hala devam ediyor. Bu nikaha şahitlik yapıyorum çünkü ortalamamı yükseltmek istiyorum.
<laughs> Bravo.
Tebrik ederiz abi. İkimiz de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Merak etme.
Kanaat notu kullanın olmadı.
Heh, nikah memuru da geldi. Hoş geldiniz.
Ha. Ee, Süleyman Bey hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhaba.
Efendim, gelen kalkamıyor. Evet.
Gençler, ben daha fazla bekleyemem sizi. Bugün daha dört nikahım var.
Maşallah.
Dördü de ayrı semtlerden.
Çok iyi.
Durun! Bu nikah kıyılamaz. Siz evlenemezsiniz.
Evet. Çünkü ben dermişim. Dermişim.
Michael bu esprileri nikahtan sonra, bir tane nikahtan sonra hadi imzayı atacağız da. Kız iğneli.
Bir şey söyleyeceğim. Doğurmayacaksın değil mi?
İnşallah doğururum yani.
Böyle her an doğuracakmışın gibi gözüküyor. Ha? Yemesen mi acaba? Etkisi olur mu?
Ya burada yavaş yapalım birazcık şimdi. Gel teyzeciğim yavaş yavaş.
Deniz aslanı tipe bak. Gel.
Tuna fiş.
Abi.
Gel gel gel. Hayır. Bırak bırak yem sonra da yersin. Bırak.
Çıkar şunu.
Gel. Eşiz mi?
Evet arkadaşlar şimdi üç tane şahidimiz. İki seven insan bir de abi hazır olduğuna göre kalem kağıt her şey var değil mi?
Sayın Simya Balcı Hanımefendi, hiçbir etki altında kalmadan Sayın Tuna Ertürk'ü kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet. İyi misin?
Sayın Tuna Ertürk Beyefendi, hiçbir etki altında kalmadan Sayın Simya Balcı'yı karılığa kabul ediyor musunuz?
Evet. Bravo! Ayağına bas, ayağına bas!
Sizler de şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Evet.
Yok.
Deniz Hanım?
Yok.
Bu nikaha şahitlik ediyor musunuz?
Yok.
Zuzu iyi misin?
Yok.
Ha ha! Allah ha ha!
Bağırıyorum.
Tamam, sakin, sakin. Sakin ol! Kendine gel! Kabilirsin sen be! Oğlum Alo! Aşırı tepki veriyorsun, biraz sakin ol ya. Ee, ambulans çağırabilir misiniz? Hemen ambulans çağır. Tamam bir şey yok. Kaldırabiliyor muyuz? Bir tanesi mi iki tanesi? Aynı adam geliyor şu anda. Nasıl geliyor?
Ah! Nefes alıyoruz.
Doğuruyorum.
Gel, gel, gel.
Dur.
Ne, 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 ne?
Dur.
Ne oldu?
İmza attınız mı? İmza.
Attık attık.
Göster, göster, göster.
Ay saçmalama ya.
Sen manyaksın Michael ya. Hadi.
Ayağına bastın mı? Bas!
Doğuruyorsun be kadın. Nefes al ver. Nefes al ver. Evet.
Evet.
Doğuracak.
Muhtemelen. Muhtemelen.
Abi neredesin ya?
Hayatım nerede olayım ya işte uçak üç saat rötar yaptı. Bir de pasaport kontrol filan.
Ya ama biliyorsun üç ay öncesinden belli bugün evleneceğimiz, gidiyorsun iş gezisine çıkıyorsun abi. Almanya'da ne işin var?
Ne yapayım hayatım iş iş yani iş beklemez. Ne yaptınız evlendiniz mi siz?
Evlendik.
E hadi bakalım hayırlı olsun. Gel bakalım damat. İrem bakayım cüzdan.
Bak bak.
Hadi bakalım. <laughs> Deniz nerede? Deniz boş verin onu da. Deniz nasıl iyi mi?
Ha vallahi içerideydi. Bağıra çağıra girdi.
Ay öyle söylenir mi ya? Yok yok yani evet bağırıyordu çağırıyordu ama hiçbir problem yok. Doğum bu, sancısı olur, normaldir, normal yani.
Ya biliyordur zaten onu.
Ya normalde anormal olan bir ay önceden bu işin oluyor olması. Niye bu çocuklar bu kadar erken geliyor? Bir sıkıntım var bak bana söylemiyorsanız lütfen söyleyin ha.
Otur, otur bir dakika. Abi otur. Otur. Bak şimdi o çocukların kendi gelme zamanları var. Doktorlar der, sen dersin, ben derim ama çocuklar çıkacağı zamanı bilirler onlar öyle.
Ya Tuna ne diyorsun, ne anlatıyorsun Allah aşkına?
Eğer sen.
Ne kadar oldu gireli?
Bir saat oldu.
Bir saat mi? Bir saat ne yapıyor içeride ya? Bir saat mi sürermiş doğum?
İki tane çıkacak abi.
O kadar olmadı ya. Rahat ol abi.
Tamam germeyin ya.
Alo. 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 Akiliki getto, ileki getto.
Kahve mi?
Aynen aynen.
Sağ ol. Doktor hanım, Deniz Aslan Balcı.
Evet, siz eşi misiniz?
Eşiyim, kocasıyım ben, benim karım evet. Ne oldu? Ne durumda? Çıktı mı ameliyattan? Şeyden yani doğum bitti mi, oldu mu?
Evet, evet. Evet, her şey yolunda. İkiz çocuklarımız çok sağlıklı bir şekilde dünyaya geldi. Artık bir oğlunuz, bir de kızınız var.
Allah'ım sana çok şükür.
Ay zuzumun zuzuları oldu.
Sağ ol hayatım.
Ha! Allah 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 Allah. Gel bir de halayı öpeyim.
Tamam şey yaparsınız, öpüşürsünüz sonra ya. Ee, ben ne zaman görebiliyorum eşimi, çocuklarımı?
Hemen görebilirsiniz.
Hemen tabii.
Baba geldi. Biz seni bekleyemedik.
Allah'ım. Allah'ım sana çok şükür. Bunlar bizim mi şimdi?
Bir kızımız bir de oğlumuz oldu.
Kızım. Prensesim. Merhaba. Evet. Evet. Nasıl da tutuyor babasının elini.
Deniz'in pabucu dama atıldı galiba.
Olur mu hiç öyle şey? Kızım kapa bakayım gözünü oğlum. Olur mu öyle şey? Sen benim bir tanemsin. Sen benim hayatımın anlamısın. Ne diyeceğim? Söyle.
Biz bu canavarlarla nasıl başa çıkacağız acaba?
Çıkacağız annesi. Çıkacağız. Uykusuz geceler, yorgunluklar, çökük göz altları, ağlayacaklar onlar, mama diyecekler, yapacaklar. Ama çıkacağız, başa çıkacağız. Çünkü biz kocaman bir aile olduk sevgilim. Kocaman, güzel.
Öyle oldu. Yiğit, çocuğu tutar mısın?
Aldım araya, tamam hayatım.
Kafasını çarpacak. Tamam ama çok
Hayatım tamam.
Bir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
sallandı ya.
Bak.
Hayatım geldik.
Bir dakika, dikkatli dikkatli.
Tamam bekle bekle ben bir kapıyı açayım.
Ve gerçekten belimi kırdı ya. Tamam önce ben iniyorum.
İn dikkat et. Halası yardım et halası.
Tamam bir yardım et.
Hadi bakalım. Hadi oğlum iniyoruz hop. Diyor ki bırak beni ben inerim diyor.
Hayatım bu kapanmıyor.
Farkındayım. Geldik mi bize be?
Anca baba şakası.
Geldik mi? Sen de ana şakası yap da görelim o zaman hayatım. Allah Allah. Geldik mi oğlum eve? Hı? Eve mi geldik? Özledin değil mi evi? Vallahi ben de özledim ha.
Siz nasıl tatlısınız ya. Şunlara bakar mısın?
Oğlum.
Sizi yerim ya ben ya.
Michael bu çirkin olan sana benziyor.
Şu anda huzursuz. Lütfen ilgilenir misin?
Hayatım pışpışlıyorum ya zaten ha? Var mı oğlum istediğin bir şey? Ha?
Bir şey söyleyeceğim. Öyle büyük gibi konuşunca olmuyor yalnız. Lütfen.
Allah Allah. Sen gergin misin biraz acaba? Sen gergin misin biraz acaba?
Gazını çıkartmayı beceremediğin için olabilir mi acaba? Özür diler misin?
Özür dilerim karıcığım.
Abi sana kolay gelsin Lohusalık'ta. Başarılar.
Hiç sorma. <laughs> Sağ ol.
Annem. Bak hala. Hala.
Hoş geldiniz. Gel. İrem teyzene gel. Allah aşkına İrem hemen ya.
Eyvah eyvah.
Nasıl da biliyor gideceği yeri.
Oo, kuzucuğum.
Küçük Gökhan işini biliyor. <laughs> Ama İrem senden çok pis teyze olacak belli abi. Yemin ederim.
Ama benden öyle bir halı olacak ki var ya. Hepsini o kadar şımartacağım ki yerim onları, yerim sizi.
Tartışmasız. Hadi girelim içeri, çocuklar da üşümesin. Hadi.
Yok ya biz... Yolumuz biraz uzun.
Nereye gideceksiniz?
Önce Kapıkule'ye gidiyoruz. Oradan da bakacağız.
Vay, yurt dışı ha?
Hayallerini gerçekleştiriyorsun.
Rus. Ee, Simya'nın da hayaliydi ya dünyayı gezmek falan. Biz zaten o yüzden evlendik değil mi? Karavan olmasa...
Ama sen bu kadar konuşursan ben ikiz yapmak zorunda kalacağım. Sen uğraşacaksın sonra.
Ben sana yapma diyorum. Gerçekten yapma diyorum.
Problem mi var? Ben de ikiz doğurdum. İkiz çocuk annesiyim.
Evet. Dünyanın en güzel annesi benim. Oh. Oh. Oh kıskanma Zeynep'im. Oh.
Abi dikkat et, Deniz'e iyi bak.
Hadi.
<laughs>
Siz de güzel eğlenin. Keyfini çıkarın. Dikkat et kendine. Buna da.
Heh, Tuna amca, Tuna amca hadi.
Oy seni yerim.
Garip miyiz ama gel.
Aşkım, aşkım Güller.
Hadi sen aynen. Kardeşim sana emanet.
Hadi gidiyorlar. Ha, ha, hadi güle güle.
Evet görüşürüz. Öpüyoruz.
Hadi dikkat edin.
Hadi.
Açabilecek misin?
Teşekkür ederim hayatım.
Ne demek efendim? Bu arka kapıyı da.
Hop. Hadi.
Elim dolu, el sallayamıyorum.
Hadi görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Üç saat dönemeyeceğim zaten.
Hadi girelim içeri. Çocuklar üşüdü ya, buz gibi oldular. Hadi.
Bir dakika, bir dakika, sen nereye gidiyorsun?
Niye?
Hemen, hemen cebime. Orada not var. Liste var.
Liste.
Hı hı.
Oo, reddedemiyor muyuz bunu ya?
Reddedemiyorsun. Çocukların listesi eksik kalırsa tekrar gitmek zorunda kalırsın Yiğit Balcı.
Hayatım ben daha dün çocuk bezi almıştım ama.
Bitiyor işte. Biraz. Hı.
Okey. Alırım. Ama şu Gamze'den bir öpücük alayım bakayım. Oh, bir de buradan. Gel bakayım buraya. Oh.
Hadi.
Hadi.
Onlar bekleyince daha iyi olur. Biraz beklesin. Evet. Heh, heh. Gökhan, Zeynep hadi bakalım.
Kalplere bir şey olur, ruh eşini bulunca. Aşk denilen bu mudur? Sürsün ömür boyunca. Pır pır eder hep için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Bana ne derlerse desinler.